Geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz. Direne direne kazanacağız. Kahrolsun faşizm, yaşasın mücadelemiz. Evet, bizler A K P iktidarının o hali bahane ederek çıkardığı kanun hükmünde kararnamelerle sorgusuz sualsiz bir gecede işinden atılan devrimci demokrat kamu emekçileriyiz. Burada iki bin yüz on altı gündür gasp edilen ekmeğimizin peşindeyiz diyoruz. Adalet istiyoruz ve hiçbir gerekçe olmadan atıldığımız işe geri dönmek için mücadele ediyoruz. iki bin yüz on altı gün oldu. Aynı şeyi söylüyoruz. Hiçbir gerekçe olmadan bizi işten atamazsınız. Hakkımızı size yedirmeyeceğiz. Her alanda, her yerde hakkımızı savunmaya, adalet talep etmeye devam edeceğiz. Sadece kendimiz için değil, bu ülkede haksızlığa, zulme, zorbalığa, adaletsizliğe uğrayan herkes için adalet talep ediyoruz. Dün dört Aralık Dünya Madenciler Günü'ydü. Bu ülkede madenci demek ölümle burun buruna olmak demektir. Bu ülkede sırf son on beş yılda bin dokuz yüz seksen dokuz madenci katledildi. Ve bunların katledilmesinin sebebi patronların daha fazla kar etme uğruna madencileri güvencesiz koşullarda üç kuruşa köle gibi çalıştırmak istemelerinden kaynaklıdır. Bu ülkede madencilere katlediyorlar ve hiçbir şekilde yargılanmıyorlar, ceza almıyorlar ve bu yüzden ülkemizde sürekli madenci katliamlarıyla karşı karşıya kalıyoruz. En son Amasra'da gene kırk iki madenci katledildi. Biz adalet talep etmeye, katledilen her bir canın hesabını sormaya, hem kendimiz için hem de haksızlığa, adaletsizliğe uğrayan herkes için adalet talep etmeye devam edeceğiz. İşimizi geri alana kadar mücadele etmekten vazgeçmeyeceğiz. İşimizi geri istiyoruz. Emekçiyiz, haklıyız ve sonunda biz kazanacağız.
Yüreğine sağlık.